Merhaba arkadaşlar. Bugün size tanıtacağım kitap Günümüz Afrika'sında Müslüman Azınlıklar. Kara kıta biliyorsunuz aslında insanın doğuşunun merkezi. Ama zamanla sömürge devletlerinin yaptığı iş ve işlemlerden sonra garibanlar iyice geriliyorlar ve şu anda hala sömürü düzeni devam ediyor. Kitabın güzel özelliği şöyle söyleyeyim. Bu konuda fazla bir kitap yok. Yani Afrika'yı baz alan coğrafya olsa, coğrafya kitapları dahil kitaplar pek yok. Bu yönden güzel bir kitap. Şöyle söyleyeyim. Özenle hazırlanmış. Biraz kalın bir kitap. Otto Yayınları da bayağı bir kalın bir kitap gördüğünüz gibi. Burada mesela tek tek öncelikle gördüğünüz gibi Afrika kıtasına İslamiyet'in girişi den başlayan konu. Daha sonra Batı'nın Afrika'ya yaptıkları. Burada en hoşuma giden nokta şu. Gördüğünüz gibi ülke ülke tek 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 içerisinde Müslümanların bulunduğu, bu aralarda neler olduğu, Müslümanlığın buralara nasıl girdiği tek tek bu anlatılmış. Bu konuda hoşuma gitti. Bu arada sadece Müslümanlık arazi koşulları falan da ortaya çıkmış. Yani onlardan da birazcık bahsedilmiş. Gördüğünüz gibi. Oradan da gidilmiş çizilen yerler. Misyonerlik faaliyetleri biliyorsunuz zaten bulunmadıkları yerler. Çok enteresan bilgilere denk geldim yani bu kitapta. Özellikle söyleyeyim. Şimdi burada gördüğünüz gibi ülke ülke Afrika kıtası, Angola, Angola dili, hükümeti, para birimine varıncaya kadar coğrafi bilgilerinden de bahsetmiş. Şurada bir tablo vardı. O tabloyu göstermek istiyorum size. Şu andaki dünya yani Afrika ülkelerinde bulabilirsem. Şurası. Gördüğünüz gibi burada Afrika ülkeleri ve Afrika ülkelerindeki nüfus, Müslüman nüfusu, Müslüman nüfusun normal nüfusu oranları. Mesela bunları incelemiştim. Bunlar çok enteresan gelen noktalar var. Mesela Etiyopya'da %50 Müslüman varken nüfusu 107 milyonmuş. Mesela bu kadar yüksek olduğunu bilmiyordum ben bunun. Angola'da Müslümanlık oranı çok düşük. Gördüğünüz gibi. Güney Afrika zaten biliyoruz Güney Afrika'da sayının düşük olduğunu. Gana'da mesela Müslümanlık %45'miş. Kamerun'da %24. Kongo mesela, Kongo'da garibime gitti. Bu da %2 civarındaymış. Enteresan buradaki rakamlara baktığımda Namibya'da mesela Müslümanlık oranı çok düşük. Namibya'ya ben bayağı bir Müslüman vardır diye düşünüyordum.
Ruanda gördüğünüz gibi São Tomé de Príncipe diye ülkeler varmış mesela. Hiç duymadığım ülkeler var burasında. Mesela Seyşeller 95 bin nüfusmuş, pek bir nüfus yok da. Tanzanya. Mesela Tanzanya'yı ben böyle bilmiyordum yani %55'i Müslümanmış. Uganda %35, Zambiya %15, Zimbabwe %10'u. Böyle garibime giden şeyler oldu. Mesela ben Angola'da bu kadar düşük olduğunu bilmiyordum. Açıkça söyleyeyim. Yani mesela Gabon'da, Fil Dişi Sahil'de Müslümanlık bayağı fazlaymış. Bunların içerisinde Etiyopya'da çok fazla görüldüğü gibi. Ondan sonra kitap dediğim gibi burada Angola Cumhuriyeti ile başlıyor. Tek tek bilgi veriyor. Angola Cumhuriyeti'nin mesela tüm ülkelerin bağımsızlıklarını nasıl kazandıkları, bağımsızlıktan sonra İslamiyet'in buraya nasıl yayıldığını gösteriyor. Gördüğünüz gibi her bir ülke tek tek ele almış. Rastgele baktığımızda mesela Burundi, Burundi dediğiniz yerde şu küçücük siyah nokta Burundi mesela. Yani ve güzel tarafı şu, bu ülkeleri de hep başka başka arkadaşlar mesela ele almışlar, incelemişler. O da güzel bir ayrıntı. Hoşuma gitti. Resimle desteklenmiş. Osmanlı'nın burada yaptıkları var. Tabi Osmanlı'nın Hristiyanlıktan önce neler yaptığıyla ilgili bölümler var. Din durumu, demografik yapısı ülkelerin, bunlar da giriliyor. İşte gördüğünüz gibi Afrika kıtası bilgileri. Yani doyurucu bir kitap ya. Benim hoşuma gitti açıkça söyleyeyim. Gördüğünüz gibi ekonomi, her şey var. Mesela Güney Sudan. Gördüğünüz gibi Güney Sudan'ın siyasi ve politik yapısı, ekonomisi, siyasi durum gördüğünüz gibi. Ama bir okudukça da insan bazı noktada üzülüyor. Çünkü çok fazla acı var. Yani köleleştirilen insanlar, götürülen insanlar, batıda yani hiç parayla satılan insanlar. Hele özellikle kitabın başında bir metin vardı. Orayı okuduğumda gerçekten çok üzüldüm. 60 milyon civarında bir siyahi insanların teknelere, gemilere bindirilip tıkış tıkış gittiğini, bunlardan sadece 19 milyonun Avrupa'ya ulaştığı, geri kalanların yolda ölüp denize atıldığı. Yani sorsanız medeni medeni bu arkadaşlar. Ama gördüğünüz gibi belki de dünyadaki en büyük katliamı yaptılar. Ama her zamanki gibi biliyorsunuz güçlü olan ülkede pardon dünyada haklı oluyor. Bunlar da o aynı onun gibi. Ve misyonerlik faaliyetlerinden bahsetmiş. Adamların nasıl çalıştığı, insanlara neler yaptığı, parayla nasıl insanları satın aldığı hepsi mevcut.
Hepsi yoksul ülkelerin. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Aslında yoksul değil. Hepsi normalde ülkelerin hepsinin çok müthiş derecede yeraltı kaynakları mevcut. Ama yeraltı kaynaklarında maalesef ki kendileri yararlanamıyorlar. Para çok adil bir şekilde dağılmıyor. Zengini çok zengin, fakiri çok fakir. Böyle bir durumda var. Suya muhtaç fakirler. Diğer tarafta da çok büyük paralarla uğraşan, oynayan insanlar. Editörleri de İrfan Aycan ve Nurullah Yazar. Otto Yayınları çok güzel. Otto Yayınları ben son zamanlarda beğeniyorum. Başka kitaplarını da aldım, okudum Otto Yayınları'nın. Gerçekten yaptıkları işi ciddiye alıyorlar. İnşallah böyle devam ederler. Bu konuda mesela Kronik Kitap'tan çok fazla şikayetim vardı. Kronik Kitap her zaman söylüyorum. Sırf kitap çıkartmak için çıkartmaya başladı son zamanlarda. O konuda hoşlanmıyordum. Ama Otto Yayınlarında bunu görmüyorum. Otto Yayınları gerçekten kaliteli. Şu anda Otto Yayınlarında okuyorum genellikle. İşte gördüğünüz gibi Afrika'nın kara talihi, kara kıtanın kara tarihi burada yatıyor işte gördüğünüz gibi. Okumak isteyen arkadaşlar için. Kitap tanıtmamı istediğiniz kitaplar varsa, konular varsa, belki direkt kitap olmayabilir ama konuları varsa bunları da yorum yapıp da bildirmeniz hoş olur. Yani mesela diyelim tarihle ilgili, coğrafya ile ilgili, ondan sonra ne bileyim siyasi olabilir. Yani elimdeki kaynaklara göre yardımcı olmaya çalışırım yani. Bunları da not olarak düşerseniz sevinirim. En azından bilgilerimizi paylaşalım diye söylüyorum. <clears throat> Yani burada ne kadar insan ulaşırsak o iyi olur diye uğraşıyorum. Yoksa herhangi bir beklentim yok. Okumak biliyorsunuz dinimizin gereği. İlk daha doğrusu emir okudur. Ama maalesef biz ülke olarak okumuyoruz. Veya daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Biz okuduğumuzu zannediyoruz. En büyük acı nokta da bu. Yani gençlerimizde falan bakıyorum. Ellerindeki kitaplara bakıyorum. Çoğunluğunda böyle hep nasıl diyeyim günlük popüler kitaplar. İşte yani şunu okudum, isim vermek istemiyorum. Belki şu anda okuyan olduğu için üzülebilir, canı sıkılabilir diye. Ama yani gerçekten ellerinde okunacak kitaplar olmayanları görüyorum. Hoş da olmuyor bence. Biraz daha bilgilendirici, dünyayı değiştirebilecek konular okuması, kitaplar okuması daha güzel olacağını düşünüyorum. Yani çünkü bizim tek umudumuz şu anda gençlerimiz. Onlardan rica ediyorum lütfen daha çok kendini bilinçlendirici kitaplar okumaya özen göstersinler. Yani günlük popüler kitaplar, yok günlük ne bileyim bu günümüzde var, yarın yok. O tarz insanları takip edip onların yaptıklarını, onların yaşadıklarını dikkate almak yerine daha çok eski zamanlarda diyelim, mayanın daha sağlam olduğu günlerdeki insanlara yönelmeleri, onları okumaları, onlara sempati duymaları daha mantıklı geliyor bana. Sonuçta bizim kendi öz bir kültürümüz var ve basit bir kültür değil. İnşallah bununla ilgili de ilerleyen zamanlarda bir kitap çekmeyi düşünüyorum. Yani düşünüyorum bu konularla ilgili bir kitabı tanıtmak istiyorum. Bu kitaplar dediğim gibi her yerde bulunabilir. Babil, ondan sonra Kitap Yurdu, İdefix, hemen hemen bütün internet sitelerinde kitaplarda bulunabiliyor. Normal şeylerde biraz daha bulması zor. Kitap ve kırtasiye bölümlerinde. Çünkü onlar dediğim gibi biraz daha politik, popüler kültürü takip ettikleri için onlar biraz daha satılabilecek kitapları getiriyor. Bunlar biraz daha ağır kitaplar ama şöyle söyleyeyim. Anlaşılmaz derecede değil. Korkmayın yani böyle anlaşılmaz, anlamaz mıyız? O tarzda değil yani çok güzel şekilde açıklanmış. Basit şekilde bilgilenebileceğiniz, en azından Afrika'yı yüzeysel olarak tanıyabileceğiniz güzel bir kitap. Şimdiden teşekkür ediyorum. Allah kolaylık versin.